Bu dersimizde TextField ve Text Area konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle ekranda solda bulunan, sağda bulunan objelerimizi kullanabilmek için form tagının içerisinde bir tablo oluşturacağım. Yani satırlar oluşturmaya devam edeceğim. Her satır içerisinde farklı bir yapıyı inceleyerek bu bölümü bitirmiş olacağız. Bunun için Layout bölümüne geçiyorum ve yeni bir tablo oluşturuyorum. Tabloda bir satır, en az iki satır olsun. Tablo %100 kenarlara yapışsın. Yani sağ ve sola sürekli olarak kendini konumunu ayarlasın. Bir adet formumuzu oluşturduk. Formumuzun içerisinde en az iki kolon olmalı. Çünkü bir alanın ismi olarak kullanacağımız, diğeri de form objesi olarak kullanacağımız bölüm olacak. Kolon olarak iki tane kolonumuzu ayarladık. Gördüğünüz gibi iki tane kolon. Sol bölümler sağ tarafa yaklaşık olacak. Sağ bölümler de sol tarafa yaklaşık olacak. Hatta bunu tablomuzu hemen 3 kolondan oluşturabiliriz. Ortada bulunan kolonu birbirine çok yakın hale getirmemiz mümkün olacak. Solda bulunan bölümü seçiyorum ve top left olarak ayarlıyorum. Diğer iki bölümü de seçiyorum. Bunları da left middle olarak, tabi bunu right olarak ayarlamam gerekir. Right ve middle olarak ayarlamam gerekir. Çünkü diğer tarafa, yani gördüğünüz gibi bunu bu tarafa, diğer tarafında birbiri sırt sırta vermesini istediğim için o şekilde align ayarlarını yaptım. Oluşturacağımız formun herhangi bir anlamı olmayacak. Yani amacım zaten form alanlarını göstermek olacak. Formları bu şekilde istediğiniz kriterlere göre kendinize ait olan formları oluşturabilirsiniz. Örneğin kullanıcı adı diyelim. Kullanıcı adı tek satırlık bir yapı olduğundan dolayı ve tek satırlık bilgiler için kullanacağınız form objesi TextField olacak. Karşı taraftan kullanıcı bilgisi, şifresi, e-mail adresi gibi, bunun dışında telefon numarası gibi tek satırlık olan bilgileri almaya çalıştığınızda kullanacağınız form objesi TextField objesi olacak. En son bölümü seçiyorum ve bir tane TextField ekliyorum. TextField içerisinde tf1 ismini veriyorum. ID. Bu ID ActionScript ile, JavaScript ile kullandığınızda, ActionScript değil, JavaScript ile kullandığınızda veya form objesi içerisinde bu objenin içerisindeki bilgiyi alabilmek için kullanacağınız isim olacak ID. Bu sebeple bir ID vermeniz veya programcı, siz vermezseniz bile programcı bunu mutlaka oluşturup verecektir. Bunun dışında style bölümünden otomatik olarak alt satıra geçip geçmemesi gerektiğini söyleyeceğiz ki biz otomatik olarak alt satıra geçmesini istemiyoruz. Bunu işaretleyebiliriz. Varsayılan olarak da aynı şekildedir. Bunun dışında pozisyon olarak Before kalması burada bizim için yeterli olacaktır. Tab index. Kullanıcı form alanları arasında tab tuşuna basarak gezinti yapmak isterse, yani tab tuşuna basıp bir sonrakine geçmek istediğinde kullanacağı indeks numarası olacak. Biz bunu belli bir sırayla dizebiliriz. Örneğin 1 olarak verelim. Yani ilk başta tab sıralamasında bu bölümün olması gerektiğini söyleyelim. Gördüğünüz gibi form alanımızı oluşturduk. Bu form alanımızın Live View bölümünde, yani canlı gösteriminde ekranda gördüğünüz gibi kullanıcıdan bilgi alabilmek için gireceğimiz bölgeler olacak. Boş ekranı seçiyorum. Bir kez Tab tuşuna basıyorum. İndeksi 1 seçtiğimiz için direkt olarak form nesnesinin içerisine konumlanıyor. Yani focus işlemini yapıyor. Bu da tab indeksi 1 seçtiğimiz için. Live View bölümünü kaldıralım. Objemizi seçtik. Objemizi seçtikten sonra karakter width ve maksimum karakter dediğimiz iki tane bölüm var. Bu maksimum karakter, yani objemizin aynı anda gösterilmesi gereken karakter. Örneğin 30 olarak belirliyorum. Aynı anda 30 karakteri gösterecek. Bu boyuta göre kendini ayarlayacak. Ayarladı da zaten. Bunun dışında maksimum karakter olarak kullanacağımız, içerisine girilmesini istediğimiz maksimum karakter sayısını buradan belirtebileceğiz. Init val yani init value bölümü, init değerler. Buraya kullanıcı adı giriniz. Gördüğünüz gibi ilk değeri buradan rahatlıkla girmem mümkün olacak. Read only işaretlediğimizde tekrar live view yapalım. Gördüğünüz gibi içerisindeki bilgiyi değiştiremiyorum. Sadece okunur hale getirebiliyorum. Bunu da normal moda döndükten sonra read only bölümünden seçebilirim. Disable seçeneğini yapıyorum. Yani kapatıyorum. Gördüğünüz gibi objeyi seçemiyorum. Yani kapalı hale geldi. Silik olarak görüntüsü var. Belli bir opacity değeri düştü ama bunun dışında text alanımızın kullanılması kapanıldı. Read only de zaten açmam gerekir ki bu alanlar text alanları için kullanılacak yapı. Form objelerini ekleyebileceğimiz class yapıları, yani CSS rule'larında her zaman class bölümünden ekleyeceğimizi de unutmamamız gerekir. Tek satırlık bilgi almaya çalıştık. Şimdi amacımız çok satırlık bilgiye ihtiyaç duyacağımız bir bölüm. Örneğin düşünceleriniz diyelim. Düşünceleriniz bölümümüzün karşısında birden çok satırlı bir bölüm, yani belli bir alan, paragraf yerleştirebileceğimiz bir bölüm olacak. Bunun için ilgili alanı seçiyorum ki şöyle bir şey yapalım. Tab tuşuna basılı tuttuğunuzda satırlar kolonlar arasında gezer ve bir sonraki en son kolona geldikten sonra otomatik olarak yeni bir satır oluşturur tabloda. Tablonun bu varsayılan özelliği. Tab sekmesiyle devam ettiğinizde bir alt satır oluşturur. Biz bu satıra tekrar gelelim ve Forms bölümünden Text Area bölümünü seçelim.
Ve TA diyelim. Gördüğünüz gibi bir adet text alanı oluşturduk. Varsayılan olarak boyutu, büyüklükleri ayarlı. Yani clear char width yatay olarak 45 karakteri gösterebilecek düzeyde, aynı anda 5 satır gösterebilecek durumda olduğunu ayarlayabiliyoruz. Örneğin aynı anda 3 satır göstersin dediğimizde gördüğünüz gibi height uzunluğu küçülecek. Aynı anda 5 satır, 3 satır gibi rahatlıkla ayarlamanız mümkün. Aynı anda 30 karakter gösterilmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi yukarıdaki text alanı ile alttaki text area bölümü, text field'da text area eşitlendi. Sadece scroll var fazlalık. Bu da doğal bir şey. Disable ve read only yine text field'da olan özellikleri birebir aynısı. Bunu rahatlıkla kullanabiliriz. Hemen live view yapalım. Gördüğünüz gibi text alanına giriş yapacağım ve text alanını rahatlıkla büyütüp küçültebiliyorum. Yani resize edebiliyorum. Daha büyük hale getirebiliyorum text alanımızı. Ama minimum hale getiremiyorum. Çünkü minimum ölçülerini biraz önce char width ve line bölümünden verdim. Buraya çok da satır girdikten sonra gördüğünüz gibi scroll oluşma işlemiyle rahatlıkla bir form alanını hiçbir zorluk çekmeden oluşturmam mümkün oluyor. Live View'u kapatalım. TextField bölümüne tekrar geri dönüyorum. TextField'da eğer kullanıcı girişi password ihtiyacımız varsa hemen buraya şifre diyebiliriz. Normalde ters yerleri ki dediğim gibi asıl amacımız düzgün bir form oluşturmak olmadığından dolayı yerleri şu an için önemli değil. Amaç bu text alanları, form objelerini kullanmak. Yeni bir text field ekliyorum. Şifre diyelim. Tab sekmesine 1, 2, buna 2 diyelim. Diğerinin tab sekmesi içerisinde bunu kodlardan unuttuk. Bunu kodlardan hemen yapabiliriz. Hemen şuradan buradan rahatlıkla tab index bölümünden de buraya değil text alanının içerisine biz girmeye çalışıyoruz. Text area linkinin içerisine tab index, buna 3 veriyorum. Tab index 1, 2 ve 3. Test edelim. Direkt tab sekmesine bastım. Direkt tab sekmesine bastım. Bir tab sekmesine daha tuşuna daha bastım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 olarak gezintiye devam ediyor. Bu şekilde tab index bölümünden sıralamayı ayarlamanız mümkün. Şifre bölümündekini seçiyorum. Maksimum karakter sayısı 30.
Maksimum karakter sayısını 30 olarak da belirliyorum. Şurada seçenek olarak type bölümünden single line dediğimizde tek satırlık. Password dediğimizde tek satırlık olan, gösterim olarak da şifre karakterleri olarak seçeceğimiz bir bölüm. Eğer multiline seçersek bu multiline otomatik olarak text area'ya dönüşmüş olacak. Yani text area kısmı aslında text area, text field base olarak, taban olarak aynı yapı üzerinde çalıştığından dolayı bunu rahatlıkla buradan değiştirebiliriz. Biz password olarak seçiyoruz ve live view'e devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi girdiğimiz yapılar şifre karakterinde kullanılıyor. Bu şifre karakterinin işaretini istersek JavaScript'e dönüştürebiliriz veya işletim sisteminin varsayılan olarak aldığı yapı işletim sistemine giriş yaptığınızda standart olarak kullanılan şifre girişindeki karakteri kullanacaktır. Kullanıcının bilgisayarında hangi şifre karakteri kullanılıyorsa o şifre karakteri kullanılacaktır. Text area ve text field'ları bu şekilde tek satırlık veya çok satırlı şekilde kullanıcıdan bilgi almak için kullanabileceğiniz alanlar olarak bilebilirsiniz.